Merhabalar, herkese günaydınlar, mutlu, huzurlu sabahlar. Perşembe gününe ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle başlangıç yapıyoruz. Hayli dinamik, hayli enerjimizin yüksek olabileceği bir atmosferle uyanmış olabiliriz. Sabah sıfır sekiz on ve on bir sıfır yedi saatleri arasında ay seyrine boşlukta devam ediyor sevgili dostlar ve ardından ay Yay burcuna geçiyor. Evet, transit ay Yay burcundayken heves ve canlılık çok daha fazlasıyla yukarı yönlü olabilir. Hayatın çok daha fazla keyifli, neşeli, eğlenceli taraflarına yönelmek isteyebiliriz. Ama bizler bugün de ülke halkı olarak bugünlerde adeta ciğerlerimizin yandığı, hüznün, yasın, matemin üzerimizde hakim olduğu günleri deneyimliyoruz. Fazlasıyla Güneş-Satürn karşıtlığını ayın da günün ikinci yarısında tetiklemesiyle hissedebileceğimiz bugün genelinde de ruhsal olarak kendimizi engellenmiş, blokajlanmış, kısıtlamalar içinde bulabiliriz. Lütfen depresif bir e, ruh hali sergilemeyelim. E, birazcık ölçüsüz eylem ve söylemleri de kaldırmayacak bir gündeyiz. Uranyen prensipte gökyüzüne de bakarsak aynı zamanda Güneş'in kardinalinde Toron'un Eurodike'nin de eşlik ediyor olması bu süreç içinde hani hem dünyayı yöneten liderler için hem de bizlerin bireysel olarak hayatlarındaki otoriter figürler için çok şanslı bir atmosfer olmadığını göksel enerji bize işaret ederken sağlık durumlarıyla da bozulmalarla beraber kayıpların da yaşanabileceğini adeta e, uzun süre yas tutma olaylarının da hayatımızda aktif olurken Güneş Toro birlikteliğinde de maço, zorba kişilerin de hayatlarımızda imtihanımız olabilecek türden e, karşımızda yer almalarına sebebiyet verebilir. Lütfen çok büyük eylemlere, söylemler içinde olmayınız. Özellikle sekiz Eylül'de ülkemizin lunar haritasında yine bize işaret eden göksel kombinasyon bizlerin ülke halkı olarak zorlanabileceği gündemlere doğru ilerlediğimizi anlatırken kendi içimizde de agresyon ve hayal kırıklığı yaşayabileceğimiz durumlarla birlikte Eylül ayının ilk e, haftasından itibaren de bakın askeri müdahale gerektiren durumlar da hayatımızda yaşanabileceğini anlatan bir göksel kombinasyon var. Lütfen birbirimize karşı sağduyumuzu kaybetmeyelim sevgili dostlar. Bugünler fazlasıyla engellere, gecikmelere açık olduğumuz bir günde olabileceğimiz için çok büyük talepleri, başvuruları kaldırmayacak, değerlendirmeye de alınmayacak bir günü deneyimleyebiliriz. Ee, çok önemli bir Ağustos ayını yaşadığımızı sürekli dile getirdim. Gerçekten bol dua, bol sadaka bizi ancak bir ve birlik bilinci kurtarır diyorum sevgili dostlar. Lütfen bilerek, isteyerek birbirimizin kalbini kırmayalım. Ülke halkı olarak içsel agresyona sürüklenmeyelim. Tekrar söylüyorum, Mars'ın dördüncü evimizden geçiş transitini alıyoruz ve Mars'ın analitik derecelerine doğru ilerliyoruz. Evet, Yine tekrarlıyorum, Mars bu ya yakar ya yıkar diyorum. Agresyonun vitesi yukarı yönlü sevgili dostlar. Herkes bireysel olarak kendi ailesine, bireyler olarak, Türk toplumu olarak da ülkemize, topraklarımıza sahip çıkma zamanında olduğumuzu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugünlerde kendi bireysel olarak hayatlarımızda sağlığımıza, hem beden hem de ruh sağlığımıza özen göstermeyi ihmal etmeyelim. Ayrıca unutmadan e böyle bir göksel kombinasyon altında Mars Neptün olması, aynı zamanda bakın Eurydice'nin Güneş'te e, ayağa dolanan yılan, yılan ısırması, zehirli hayvanlardan gelebilecek ısırma gibi olaylardan da ani beklenmedik ölümlerin ve alerjik reaksiyonların da yaşanabileceğini anlatan bir göksel kombinasyon altındayız. Lütfen e, doğadaki hayvanlarımıza, canlılarımıza da sahip çıkmayı ihmal etmeyelim. Unutmayın, biz yerde Rabbimizin yarattıklarına merhamet etmezsek bize de merhamet edilmez diyorum sevgili dostlar. Zaman bir ve birlik olma zamanı, zaman uyanma zamanı. Bugünlük benden bu kadar, uzun bir video çektim sizlere. Hepimiz için güzellikle deneyimleyebileceğimiz bir zaman olması dileğiyle. Sevgiler, mutlu günler. Sokaktaki canlarımıza sahip çıkmayı unutmayalım. En azından bu Ağustos ayında bol bol sadakalarımızı onlara bir kap su, bir kap mama, bir de sevgiyle, şefkatle başlarını okşayarak, onları severek verelim. Sevgiler, mutlu günler.